Verirler kızı demişler. Gürkan, e, öyle bir korkun var mı?
Yok, öyle bir korkum yok. Çünkü nişan kararı almıştık zaten <laughs> çarşamba gününe. Ee, tabii ki de ama büyüklerin çok büyük bir etkisi var bu işte. Büyükler ne derse o olacaktır. Her zaman saygımız var. Ellerinden öperim bütün büyüklerimin, küçüklerimin gözlerinden.
Evet, ne biçim giyinmişsin diyorlar. Henüz giyinmedi arkadaşlar.
Daha giyinmedim arkadaşlar.
Evet, ne konuşuyorsun yani?
Giyine, giyinecek olsam, kız isteyecek olsam yanımda ne iş var şu an?
<laughs> Evet.
Öyle bir cevap vereyim size.
Biz bunlara geldiğimiz için giyinmedi. Normalde bize gelseydi tabii ki de kravatlar, papyonu takıp gelirdi.
Abla söylesene. Bir daha yaz canım, yetişemedim. Evet, sizi seviyorum diyorlar.
Biz de sizi seviyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi aslında adet şudur.
Beklenen son diyorlar. Sevda abla, Hatice Aygül, efendim tatlım.
Aslında adet şudur. Erkek tarafı kızı istemeye gider. Ee, dedem çok yoğun hasta olduğu için, hastalığı çok ağır olduğu için Mersin'den ailem gelemedi İstanbul'a. O yüzden güzel beni istemeye gelmiş buraya.
<laughs> Güzel beni istiyor.
Beni isteyecek biraz.
Güleyim mi kalk? Birazdan kalkarsın.
Evet. Evlenin artık diyorlar. Ee, hangi yerdesiniz?
O da
Ben de Mersin'deyim demiş Eda Korkmaz Official.
şu karşıda karşıda kızlar beni gördü, tanıdı.
Kim Eda Korkmaz?
Hoş geldin. Beni salladılar size. Karşı size.
Mersin'deyiz. Sevda abla iyi çek. Kötü mü çekiyorum? Ay çok özür dilerim. Nasıl çekiyorum?
Kalp atmasınlar, donuyordur ekran ondan.
<laughs> İyi çek demişler. Kalp atmayın. Ee, yayın donabilir.
Yayın donuyor.
O yüzden donuyorsa eğer kalp attığınız için.
Güzel ve Gürkan Baba Bey.
Ee, Solmaz Kaan aşk cansınız demiş. Poz verin demişler.
Fotoğrafınızı çekeyim.
Evet.
Nasıl fotoğrafınızı alın.
Taksanıza. Ada, adam güvenilir.
Neyi takalım?
Takıyorum. Hadi <laughs> takıyoruz. Kaçırdık.
Neyi takalım?
Taksanıza diyor. Bir an, bir an önce taksanıza yüzüğü.
Az kaldı sürpriz. Elini babamı çekeceğim babamı.
Ee, şimdi önce evet Ec, Ecvet abi bir merhaba yapar mısın?
Kayınbabamı çekin, kayınbabamı.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Biraz sonra kız
Hepinizi çok seviyoruz.
Gel baba yanımıza gel.
isteyeceksin, onu da söyle.
Gel aşkım, gel babam.
Yok, sizi çeksin de biz şeyde kız isteyeceğiz.
Evet. Evet, heyecanlı mısın? Kız isteyeceksin.
Çok, evet, ben güzeli zaten çok seviyorum. Bunu yani bir gösteriş için söylemiyorum. Dünya biliyor bunu. Allah'ın izniyle biraz sonra canlı yayında kız isteyeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Destekleriniz için çok sağ olun. Güzgür aşkına da güzel isim koymuşsunuz.
Şu nişanın ne zaman olacağını tekrar bildirir misiniz? Nişan bugün mü diyenler var.
Nişan çarşamba günü arkadaşlar. Bugün sadece ailemizi tanıştırmaya geldik birbirleriyle beraber. Kız istemeye geldik. Ee, dediğim gibi tekrardan dedem hasta olduğu için onlar Mersin'e gelmek zorunda kaldılar. Güzel ve annesi buraya gelmek zorunda kaldılar. Zaten e, ziyarete geldiler dedemi de ziyarete. Allah razı olsun. Çok düşünceli insanlar. Annesi de kendisi gibi. Ee, Allah nasip ederse biraz sonra V T R çekimi yapılacak. V T R'yi de e, pazartesi günü canlı yayında verecekler.
Yarın yarın.
Babasından.
Evet.
Sağ ol babacığım, elini sağlık.
Büşra Açıkkol demiş ki güzel bugün yine çok güzel demiş.
Büşra'cığım öpüyorum seni.
Evet, Zinet Musa Melek şarkısını söyler misin demiş.
Aşk yaradı kız aşk.
Hastamız var arkadaşlar. Sonra şarkı söylüyorum.
Çok güzel yakışıyorsunuz.
Ben çok kızıyorum.
Mutluluklar.
Her şeyime karışıyor.
Güzel
Ama şimdi neyse tartışmayalım.
bir kere selam söylesin.
<laughs> Tartışmayalım.
Buradan evleneceksen gel. Şu anki sayfamızı takip edip ve canlı canlı izlediğiniz için size çok teşekkür ederim.
Evet. Devam.
Evleneceksen gelin resmi sayfasında şu anda bizi izliyorsunuz. Gürkan ve beni seven, sayan, güzel yorumlarınızı eksik etmeyen, bize destek olan buradan herkese ve şu anda bizi canlı yayını izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sarayım.
Allah sizi de bizim gibi mutlu etsin inşallah. Biz çok mutluyuz. Oruç tutanlar orucunuz kabul olsun. Affedersiniz, özür dilerim. Şimdi aklıma geldi. Babacığım unutmuş, babam da
Allah kabul etsin, babam da unutmuş vallahi.
beni sevdiğimiz babacığım önemli değil, olabilir, insanlık hali
Olabilir. Ama biz yoldan geldiğimiz için yanlış anlamayın.
Biz tutamadık.
Oruçta tutamıyoruz.
Seferiyiz.
Seferiyiz valla.
Günah bizim boynumuza.
Uykusuzuz.
Ama oruç tutan herkesin Allah kabul etsin.
Oruç tut, tutmuyor musun?
Allah bütün Müslüman alemine Ramazan'ını Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bastıra bastıra şöyle yoldan gel.
Yoldan geldiğimiz için tekrar söylüyoruz.
Bir de ben de hastayım ya biliyorsun ondan.
Yani oruç tutamadık. Allah nasip eder de tutarız inşallah.
Evet.
İnşallah sonra tutacağız biz inşallah kadar tutamayacağız.
Tutanların orucunu Allah kabul etsin. Tutmayanları da Allah, Allah affetsin diyoruz. Allah'la kul arasında.
Amin inşallah.
O yüzden böyle tutuyorsun tutmuyorsun olaylarına girmeyelim. Ee, biz canlı yayında e, Güzel'i ve Gürkan'ı hayranlarıyla buluşturmak istedik. O yüzden Evleneceksen Gel resmi sayfasından bu canlı yayını yapıyoruz. İstemeden önce sizin heyecanlarını paylaşsınlar istedik.
Bu arada bayanlar size sesleniyorum. Şimdi az sonra isterim olacak. Benim kahve yapmam gerekiyor. Nasıl kahve vereceğimi söyle Gürkan, ona göre kahve vereceğim.
Evet.
Tuzlu kahve.
Görürsün ben az sonra mesela nasıl kahve vereceğimi.
Ben kahve içmiyorum ki ama. Sev, sevmi, sevmiyorum ki kahve.
Görürsün nasıl içeceksin. Seveceksin onu bunu bilmem değil mi baba? Böyle bir dünya var mı?
Emre Hakan, herkesin kendisine açıklama yapmayın lütfen demiş. Ee, bir isim söyletecektim ama ismi unuttum. Çok özür diliyorum. Tekrar yazarsın. Ee, herkes tebrik ediyor.
Çok sağ olun.
İstemede açın diyor maalesef.
İstemede açamıyoruz.
İsteme televizyonda yarın izleyeceksiniz isteme anını.
Canlı yayın yapmak lazım.
O kadar da değil yani arkadaşlar.
<laughs> Ee, Mustafa Mustafa Belci tuzlu ve acı demiş.
Biraz sürpriz olsun.
Deryam e, biber at demiş.
Tiyo verin kızlar.
Sirkeli sirkeli demişler.
Kız ben erkeğim hastalık yapmadım onu sana inşallah inşallah gelin.
Gülşah tuzlu karabiberli demiş. Zelis tuzlu karabiberli. Merve bol baharatlı. Çok güzelsiniz maşallah. Tuzlu yap güzel denilmiş. Simge söylüyor.
Zaten dili tuzlu benim maşallah. <laughs> Bir de yemek.
Kilo alır.
Simge hangi Simge?
<laughs>
Sevda diyor ki Erzurum'dan selamlar.
Bizden Erzurum.
Erzurum dadaşlara selamlar.
Nasibe Doğan selam söyleyin lütfen.
Nasibe Doğan seni buradan öpüyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz size.
Ahmet benim yazdığımı neden okumuyorsun diyorsun. Şimdi gördüm, şimdi okudum.
Ahmet'e de ben öpücük göndereyim.
<laughs>
Sağ olun.
Yarın geliyorlar mı?
Arkadaşlar evet yarın uçağımız var.
Evet, yarın yayındasınız.
Geliyoruz. Bir istememiz var. İstenecek. Ben kahve yapacağım. Bakalım. Kaynanam çok merak ediyor. Kahveyi güzel yapacak mısın diye. Gerçi ona puan almam çok önemli benim için.
Almanya selamlar.
Almanya sevgiler.
Almanya'ya selamlar.
Umarım kahveyi çok güzel yaparım. Ee, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Beğenir kahvemi.
Dilek
Beğenmezse yandık valla. Bir eksiğe düşerim.
Dilek diyor ki çok tatlı yap, ağzınızın tadı bozulmasın diyor. Yani
Öyle
Oo.
tatlı yap, acı yapma diyor.
İçine sevgimi katıp yapacağıma göre bence güzel bir şey çıkar.
Ayşe Balkat demiş.
Ayşe'cim zaten biz balım, balım mı?
Mira şirin yap, şipşirin yap demiş.
Değil mi? Şipşirin mi?
Şirin, çok şirin yap demiş.
Şirin tatlı yap demiş Azeri dilinde.
<laughs> Zazayım tuzlu yap demiş. İsmini kaçırdım kim? Kıbrıs'a selam.
Kıbrıs'a selam.
Kıbrıs selam.
Gel geliyor mu ya?
Evet, Türkiye'nin her yerine selamlar.
<laughs> Geleceğim.
<laughs> Tavaş'a selam.
Nereye?
Kıbrıs'a.
Tavas'a neresi?
Ne zaman?
Şurası ya değil mi?
İrem, Hollanda'dan geliyorum.
Ne zaman? <laughs>
Gürkan'ın kardeşleri prenses gibi. Çok teşekkür ediyoruz, evet.
Sağ olun arkadaşlar.
Bulgaristan'a selamlar.
Arkadaşlar o zaman kahvemiz
Sevda abla onları çok seviyorum, söyler misin? Söyledim tatlım ama adını unuttum. Görmedim yani. Sizi çok seviyormuş.
Teşekkürler.
Kayseri'ye selam.
pastırma getir kız bizim nişanımıza kim yesin? <laughs>
Fazla tuzlu yapma abime güzel abla diyor bir tanesi.
ee, bir şey söyleyeceğim şimdi arkadaşlar.
Benim yazdıklarımı neden okumuyorsun? Acu, Sevda abla benim onlardan bir isteğim var. Nedir isteğin, kaçırdım. Konya'ya selam yolla. Bol bol selam.
Konya'ya selamlar.
Konya yolundayım.
<laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi kahvenin fikrini aldık. Teşekkür ediyorum. Az sonra yapacağım. Hepsi aklımda. Şimdi yarın Gürkan'a takım bakacağız. Hangi renk giysin sizce Gürkan? Benimki belli kararımız ama söylemeyeceğim. Herkes çarşamba günü görsün diye.
Anket adı Güz, Gür, Güzgür Nişan.
Yüz yüz.
Ee, onu yapın. Etiketleyin daha doğrusu. Unutmayın. Hangi renk giymemi istiyorsanız gür, güzgür nişan. Benim hangi takım giymemi istiyorsanız o rengi onun üzerinde etiketleyin. Konu adı Güzgür Nişan. Unutmayın arkadaşlar. Hangi renk istiyorsanız. Zaten erkeklerde çok renk yok. Bir siyah var, bir mavi var. Bir de kahverengi mi ne bir şey var.
Çok renk var aşkım.
Eymen'e selam lütfen. Siyah giysin diyenler var.
Bordo mordo her şey var. Siyah istemiyoruz. Onu bir kez söyleyelim. Siyah istemiyoruz.
Etiketleyin arkadaşlar.
Manisa Alaşehir.
Fikrini söylüyor ama siyah düşün.
Manisa Alaşehir şehriniz küçük değil Ebru'cum. Alaşehir şehrimiz küçük diye mi söylemiyorsunuz demiş. Yakaladım, söyledim şimdi.
Hadi heyecanlarınızı anlatın. Heyecanlı mısınız?
Gürkan sen heyecanlı mısın?
Ben söyledim az önce.
Ha? Ne söyledin ben duymadım ki.
Ben heyecanlıyım falan filan dedim.
Bir daha söyle duyayım. Yeni katılan vardır aramızda. Bir daha söyle, ben de söyleyeceğim.
Şimdi ilk defa böyle bir kız isteme falan olay olduğu için ben birazcık şeyim tabii. Heyecanlıyım. Ee, yo şokta değilim.
Şoktasın. Nasıl bir şey nasıl? <laughs>
Normal bir şey de.
Bordo ceket olsun. Mavi kravat tak.
Bana kalsa ben bordo düşünüyorum ya da saksıma.
Uyumlu giyinsinler diyor. Nişanlık ne renkse ona göre uyumlu.
Uyum olmaz ya ama öyle güzel olmaz.
Cansu abla. Evet, sadece abla. Buket mavi diyor. Çok heyecanlıyım, mutluyum.
Arkadaşlar bizim nişanımız öyle bir şey olacak ki inşallah Allah izniyle.
Bordo takım yakışırmış Gürkan'a.
Herkesin beklemediği çok güzel sürprizler var çarşamba günü. Çok çok güzel şeyler hazırladım.
Simge sakma, saks mavisi diyor.
Ben de onunla çok heyecanla yaptım. Gerçi Gürkan bana güvendiği için fazla bir şey karışmadı. Her şeyi sen yaptıydı. Ben tek başıma yaptım.
Yeni Bosna'ya selamlar arkadaşlar. Burada beni sıkıştırıyorlar.
Bordo yok ya, bordo.
Yeni Bosna'ya selamlar.
Yeni Bosna'ya selamlar.
Yeni Bosna'ya selam.
<laughs>
<laughs> O da yakışır. Bana da yazıyorlar da yetişemiyorum hepsini okumaya. Çok güzel olun. Saks mavisi ve lacivert ağırlıklı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Benim de aklıma öyle geliyor. Aynen.
Bordo ve siyah olsun diyorlar. Sana bordo çok yakışıyormuş bu arada. Öyle
Evet.
Tamam, teşekkürler ama
söylüyorlar.
Bordo, saksı mavi, lacivert düşünüyorum. Benim fikrim üçüsünden birisi olsun diye ama bilmiyoruz.
Hello. İnşallah mutlu olursunuz.
ben bordo düşünmüyorum.
Malatya.
Düşünmüyor musun?
Bordo olmaz ya.
Saksı mavi falan çok yakışıyor.
Kavga etmeyin artık sakın demişler.
Ha, o da
Biz artık kavga etmiyoruz. Bağırsa da çağırsa da bu bağırıp çağırır artık ben de susuyorum, hiçbir şey yap. Takmıyorum da kafama.
bizi
Bak.
Gürkan, güzeli vermezlerse ne yapacaksın?
vermezlerse ne yapacağım? Kaç, kaçıracağım.
Böyle bir şey <laughs> kaçırdı.
<laughs> Yok şaka tabii şaka da.
E zaten buradayım ben. Nereye kaçıracak evde?
Ee,
Evden dışarı mı kaçıracak beni acaba? <laughs> Ay.
Düğün ne zaman diye sormuşlar.
O da sürpriz.
Gülistan. Çarşamba günü nişanı yapıyoruz. Gelin ata binmiş ya nasip demiş.
Sonra düğün
O yüzden düğün ne zaman şu anda bir tarih veremiyoruz.
Bu kez düğünü verirsen de çocuk ne zaman derler.
Ee, Esra Sevgin Yüksel demiş ki Gürkan çok düşünceli, neden öyle?
<laughs>
Heyecandan olabilir mi?
düşünüyorum. Yok, ben normalde de böyleyim. Yani benim davranış tarzım bu.
Bir düet yapsınlar da kulağımızın pası silinsin demişler.
Düet olmaz arkadaşlar, hastamız var, düet yapmayacak.
Ya bu öldürecek mi bu adam?
Şarkı söyleyebilirsin.
Aşkım öyle değil ya dede, hasta olabilir yani. Bizim mutluluğumuzla ne alakası var?
Gürkancığım şarkı şarkı söyleyebilirsiniz. Sonuçta çarşambada dans edeceksiniz.
Evet.
Evet.
Ee, şarkı söylemek demek ölünün arkasından bir şey söylenmez.
Aşkım sen söyle bir.
Söylüyorsan söyle.
O yüzden
Şimdi arkadaşlar ailemiz izlediği için şimdi şu canlı yayında sizin gibi benim de ailem izliyor. Amcalarım, dayılarım falan.
Biz az önce anneme çaldık. Nasıl tepki aldık?
Tamam işte aradım ben de annemi.
Aradın, kızdın biliyorum.
Kapattırdım. Ee, yanlış anlamayın.
Onun üstüne de şarkı söyleyemem diyor yani.
Aynen öyle.
Çok soğuk vallahi Gürkan demişler.
Çok soğuk mu? Odun sobası olmamı mı bekliyordun?
Engel çıkarmayın sakın.
Ne bu? Çok soğuk diyor.
Hadi kırmayın bizi, düet istiyoruz.
Çay bitti.
Orada kalsın.
Sanki mutsuz gibi.
Anne bir de kül tabası yesene. Mutsuz mu? Mutsuz olsam buraya niye gelin ben gel.
Mut Tayfun kaza yaptı, acil hastanede.
Evet.
Yalan. Tayfun'un kaza haberi yalanmış.
İlk ben duyarım.
Evet, öyle bir şey olsa ilk Gürkan duyar.
İlk bana gelin haber.
Güzel abla, konuşman çok güzel. Nişan konseptim bir bey beygirlik stüdyoya görmek olsun. Ne anlamadım.
Ne?
Benim nişanımda tatlısından tuzlusuna kadar her şey olacak inşallah. Herkes görsün. Çok çok değişik şeyler yaptım. Sevda abla sen biliyorsun zaten.
Evet.
Siz biliyorsunuz. Sevda abla çok şey biliyor.
Turhan Gülbahar ismini okuyorum.
Benim nişanımda bir şeyler sürpriz olacak.
Evet.
Çok insan daha hiç hayatında görmemiştir onu. Çok insan benim nişanımda görecek ve eminim herkes nişanı benim gibi yapmak ister. Doğru değil mi Sevda abla?
Evet.
Gürkan'ı da hayatında ilk defa gördü.
Çok güzel sürprizler geliyor.
Söyleme o gösterdi bir şey vardı ya. Herkes yaptırmaz mı onu? Ben de gördükten sonra bak görürsün herkes nişanı onları isteyecek.
Evet, Esmer Çocuk adını söylüyorum. Yani gördükçe söylüyorum. Bu benim canlı yayınım değil. O yüzden oraya müdahale edemiyorum. Ee, Güzel Gürkan da şu anda çok heyecanlılar. Hepsini söyletemiyorum. Esmer Çocuk selam istemiş sizden.
Esmer çocuğu bizde mesela.
Güzel <laughs> isotlu içir demişler.
İsot mu?
Kahveyi isotlu içir.
İsot yok.
O nasıl oluyor? Sot ne?
Evde isot.
Sevda abla Ayven'den sizlere selam. Annem de söylüyor. Şirize.
Güzel.
Evet. Sizde hiç aşk yok besbelli. Nerede bizim ponçikler?
Aa.
Sizde hiç aşk yok mu?
Aşk yokmuş.
Nereden anladın Allah için?
Aleyküm selam ellerini öperim.
Neden bu ayrımcılık yani?
Saat oldu mu konuşuyoruz.
Kaan güvenilir bak. Ee, canlarım benim, ayrımcılık yok. Ee, yani sadece denk gelmedi nişanda, böyle bir şey düşünülmedi. Bundan sonra e, Kaan ve Solmaz'da da gelişmeler olduğunda, yani bütün adaylarımız için bu canlı yayınlar yapılacak. Kesinlikle bir ayrım söz konusu değil. Ee, Antalya'ya neden gitmediğimizi söylüyorsunuz. Antalya e, yani o an ekip müsait değildi, kamera müsait değildi. E, buraya gelmek için müsaittik. O yüzden buraya geldik. E, şimdi kapatmak zorundayım. Son olarak bir şeyler söyleyin. Hayranlarınıza, sizi sevenlere.
Arkadaşlar heyecanlıyız. Ee, mutluyuz. Öyle yazdığınız gibi değil bazı şeyler. Hani aşk yok, bir şey yok diyorsunuz da. Yol yorgunuyuz. Heyecanlıyız ve
Bunca şeyi açtıktan sonra değil mi?
yani bunca şeyi aştık. Buralara kadar geldik. Ailemizin yanında olduğumuz için hani şey yapamıyoruz fazla.
Hani labalilik yapamıyoruz birbirimize karşı.
E normalde de Gürkan öyle biri değil ki. Hani canlı yayınlarda falan çok şey yapmaz.
Ben zaten
Güzel çok canlı, mutlu, Gürkan çok durgun diyorlar.
ben abla ama ben böyleyim. Çocukluğumdan beri böyleyim ben.
Yani Gürkan böyle.
Biliyor dedem benim huyumu.
Yayında farklı Gürkan mı görüyordunuz?
Gürkan canlı yayında öyle.
Yo yayında da ben,
Bilmiyorum ki.
Mesela diyor bu çıktığımızda da öyle Gürkan.
televizyonda da ağır.
Ağırdır ama ben çok belli ediyorum şeyimi. Gürkan daha içine kapanıktır aşkını.
Ben yok.
Ben her şeyi böyle rahat aç, açıp yaşıyorum.
Almanya. Nurullah abi geldi.
Gürkan içine kapanık.
O yüzden bizi izleyen tüm yurt dışına ve yurt içindeki
Yani aramızda bir sorunumuz yok çok şükür, mutluyuz, bir sıkıntımız da yok.
yurt dışı ve yurt içine ee,
İnşallah herkes bir
Sizi seviyoruz, Allah bahtiyar etsin demişler.
selamlar. Dediğimiz gibi canlı yayında da söylemiştik. Güzel de söyledi. Hatta Seda ablaya izin de aldık bunun için. Ee, nişanımıza gelmek isteyen insanlar olabilir. Çarşamba günü Ciner T V stüdyolarındayız. Biz Sefaköy'de eski Nursu'nun karşısında, otopazarının karşısında. Gelmek isterseniz kapının önünde güvenliğe nişana geldik diye not verirseniz içeri aldırabiliriz size. Kendinize iyi bakın. Mutluyuz, huzurluyuz. Allah nasip ederse biraz sonra da V T R çekim yapılacak. Onun heyecanı var biraz da benim üstümde. Görüşürüz.
sevgiler, selamlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan kendinize iyi bakın.